Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Mektubat-ı Rabbani'den altmış dördüncü mektup inşallah bugünkü dersimiz konumuz. Bu mektubun konusu cismani ve ruhani olan elemlerin beyanı. Cismani elemlere ve musibetlere tahammül etmeye teşvik ve bazı münasebetler hakkında tebliğatlar yapılıyor. İmam-ı Rabbani Hazretleri bu mektubu Seyyid Nakib Şeyh Ferid Efendi'ye yazmıştır. Subhanallah, iki cihanda selamet ve afiyet ihsan eylesin. İnsanların ve cinnin efendisi hürmetine ona aline salatlar, selamlar olsun ezelden ebede. Bilmiş olasın ki dünyanın lezzeti ve elemi iki kısımdır. Cismani ve ruhani. Dünyanın elemleri ve lezzeti. Ya cismanidir veya ruhanidir. Her ne şey ki onda cisim lezzeti vardır, yani bedensel lezzet vardır. Aynı şeyde ruhun dahi elemi vardır. Yani bu et kemik bedene ne lezzet veriyorsa işte bunun zıttı olarak ruhumuzda bir körelme olur. Her ne şey ki onda cisim elemi vardır, aynı şeyde ruhun dahi lezzeti vardır. Bu bedenin, bu bedenin elemi olan yerlerde, hastalığı olan yerlerde veya mutsuzluğu olan yerlerde de ne oluyor? Ruh aslında lezzet alıyor. Ve çoğu defa da bunun farkında değiliz. Ruh ve cisim iki zıt şeydir. Beden ve ruhaniyetimiz zıttırlar. Beyaz ve siyah gibi. Ateş ve su gibi zıttırlar. Ancak şu dünya hayatına gelince ruh cisim makamına inmiştir. Allahu Teala ruhaniyetimizi bu bedene indirgemiştir. Onunla alaka peyda eylemiştir. Ruhumuz bedenimiz, bedenimiz ruhumuz şeklinde bütünleşmiştir. Meciz olmuştur. Böyle olunca cismin lezzeti ile lezzet almaya, cismin elemi ile de demlenmeye başlamıştır. Ne dedik? Ruhumuz bu bedene inmiştir. Bu bedene indiği için de bu bedenle bütünleşmiştir. Bu bedenin zevklerini kendi zevkleri sanmış, bu bedenin elemlerini de kendi elemi zannetmiştir. Sanı, zan.
İşte bu mertebe hayvanlar gibi avam mertebesidir. Yani bedenen insandır ama ruhen hayvan kısmına giriyor. Ah, bin kere ah. Şayet ruh ve anlatılan bağlantıdan halas olup asli vatana dönmezse, ruh bu bedenden kendisini kurtarıp asli vatan olan sonsuzluk merasına dönmezse. Bu manada bir şiir şöyle: halkın ötesindedir insan mertebesi, bundandır huzur izzetinde gerilemesi, ayrılmazsa uzaklığından, gurbet halinden, bulunmaz hiç mahrumiyette insan gibisi. Diyor bu e, uzaklıktan, bu gurbetten, hani ervah diyarından şu bedene indirgendi ya, burada ona gurbet yaşanıyor. Bu bedenle bütünleştiği için bedenin zevki kendi bedeni, kendi zevki zannediyor. İşte diyor bu gurbetten eğer ayrılmazsa diyor, insan gibi mahrumiyette kalan ikinci bir varlık olmayacaktır. Ruh marazından ötürüdür, ötürüdür ki elemini lezzet sanar, lezzetini de elem sanar. Ruh hastalığından ötürüdür. Nefsine tabi olduğundan ötürüdür. Nefsi emmarenin elinde biçare olduğundan ötürüdür. Elemini lezzet sanıyor. Az tefekkür ettiğimizde, ruhaniyetimize doğru daldığımızda gerçekten bedenin zevkinin elem olduğuna şahit olmaktayız. Evet, şahit oluyoruz. Azıcık sakin kafa ile özümüze doğru indiğimizde bu bedenin her bir zevkinin ne biçim bir felaket olduğunu gerçekten bizzat şahit olmaktayız. İşte ruh marazından dolayı, hastalığından dolayı, kendisini bedene kaptırdığından dolayı elemini lezzet sanar. Yani bedenin keyfi, zevkini kendisine lezzet sanar. Lezzetini de elem zanneder. Bedene gelen hüzünler, bedene gelen elemleri de kendisine elem zanneder. Çünkü bedenle bütünleşik bir şekilde bu dünyada yerini almıştır. Bunun misali şöyle diyor, safran misalıdır. Safran, hastalık bulaşırsa safrana, hani tatları artık ağız tatları ayrı alır. Örneğin safran hasta olduğunda e, diyor ki helvayı acı sanır. Tatlı yer ama tatlıyı acı olarak hisseder.
Akıllı olanlara bu marazın izalesini düşünmek lazımdır. İşte nasıl ki safranımız hasta olduğunda tatları birbirine karıştırır dil, acıyı tatlı veya tatlıyı acı hisseder. Aynen o şekilde ruhumuz hastalandığı için, yani bu bedenle, bu beden girdabında kendisini bulduğu için artık bu dünyanın zevklerini kendisine zevk sanıyor. Oysa ki hakikatte kendisine acıdır. Acıdır, evet. İşte diyor akıllı olanlara bu marazın, bu hastalığın izalesini düşünmek lazımdır. Akıllı bir insan safrası hasta ise, safrası eğer hastalıklı ise ne diyor? Tedavi edecek ki ağzın, dilin tadı yeniden eski haline dönüşsün. İşte diyor insan, akıllı insan da biz ruhun içindeki bu hastalığı giderir ki bedenin zevkinden değil, kendi zevkinden zevk alsın. Kendi zevkinden zevk alsın. Ta ki kendisini ferah ve sürur aldatmaya. Dünyevi sürur, dünyevi konfor artık kendisini aldatmasın diye. Yani cismani olan musibet ve elemlerde kendisinde bir arınma söz konusu olur kişide. Bu manada bir şiir şöyledir. Bu geçim, bu zorlu maişet derdinden acılık gelir mutlaka bir yerinden diyor şiirde. Şayet iyi bir şekilde mülahaza edilip düşünülseydi, dünyada elem, musibet ve maraz olmasaydı bir arpa kadar değeri olmazdı dünyanın. Yani eğer ki dünyada bizi bulan bir hastalık olmasaydı, bir musibet başımıza gelmeseydi, normal hayattan da zaten zevk almazdık. Sürekli zevkte olan birisi artık zevkin ne olduğunu dahi unutur hale gelir. Zevkin ne olduğunu dahi bilmez. Örneğin birisi sürekli her gün iki vakit işte ne bileyim kebap yerse veya kaliteli bir işte tat veren bir yemek yerse iki gün, üç gün, dört gün sonra artık bıkar. Yemek bile istemez o zevk veren yemeği yemek bile istemez. Çünkü artık vücudu alışkanlık yapıyor. İşte diyor ki eğer ki insanın üzerine gelen bir elem, bir istirap, bir musibet gelmeseydi hayatının zevkinin ne olduğunu bilmezdi. Bu yönüyle de elem, musibet, maraz Allah tarafından verilen lütuflardır.
Evet, olan vakalar ve hadiseler dünyanın zulmetini izale etmektedir. Olmakta olan el an hadiselerin acılığı faydalı ilaçların acılığı gibidir. Hastalığı izale eder. Nasıl ki ilaçlar acı, tadı kötü ama vücuttaki hastalığı atıyorsa, işte bize gelen musibetler de her ne kadar acı kötü gözüküyorsa da ruhumuzu ne eder? Temizliyor, paklıyor. Bedene bağlılıktan kendisini kurtarmaya kurtarıyor. O yüzden de hasta, hasta olan kişi Allah'ın misafiri oluyor. Çünkü bedensel zevklerden artık zevk almıyor. Bedensel zevklerden zevk almadığı için ruh kendi haline dönmeye başlıyor. Ve şöyle diyor İmam Rabbani Hazretleri, burada bir notunu düşüyor. Şöyle diyor. Diyor anlatılan manada fakirin hissettiği bir durum şöyle. İmam Rabbani şöyle bir sonuca varmış. Diyor ki çoğu kimseler umumi davet için ziyafet vermektedirler. Yani insanları çağırırlar, yemek verirler insanlara, davet ederler. Düğünler gibi, nişanlar gibi, sünnetler gibi insanları yemeğe dağır, çağırırlar, mevlid verirler gibi. Bunun için de yemekler hazırlarlar ama niyetlerini düzeltme güçleri yoktur. Yani yemek verirler, insanlara ziyafet verirler ama diyor niyetlerini düzeltemiyorlar. E niyetlerinin arka planda şu var. Görsünler, işitsinler şaibesinden kurtulmazlar. Yani insanlar benim ne kadar güzel bir ziyafet verdiğimi görsünler. Ne kadar güzel ikramlarda bulunduğumu görsünler. Yani bu art niyet, insan kendisini bu art niyetten arındıramaz. İstediği kadar kendisini kurtarmaya çalışsın ama bu art niyet insanın arka planında kalır. İnsanlar soframdan memnun kalsın, insanlar yemeklerimi beğensin, insanlar evimi beğensin, şu vesaire. E, bu maraz arka planda kalır. Yani insanın niyetinin ardında kalır. Dolayısıyla bu arada yemek yiyenlerden o topluluk içinde bir kısım kimseler başlarlar o yemek sahibini zemme. Yemek yedirmiş. Bir sürü kişi orada yemek yemiş. Bir bakıyorsun ki o insanlardan birkaç kişi başladılar yemek hakkında kötü laflar söylemeye. Şu yemeğin tadı şöyle, bunu güzel pişirmemişsin, bunu şöyle yapmışsın, zem etmeye. Kendisinin noksanını, yemeklerdeki noksanı anlatmaya başlarlar. Yani o davet sahibinin noksanlarını, noksanlıklarını veya yemeklerdeki noksanlıkları adamın yüzüne karşı anlatırlar.
Bu cihetten de yemek sahibinin kalbinde kırıklık olur. Yemek sahibi ziyafet yapmış, insanlara yemek vermiş ama yeme yemeğe gelip yemek yiyenler de bunu zem ettiklerinde, yemeği zem ettiklerinde yemek sahibinin kalbinde bir kırılma oluyor. Ya diyor ben bu kadar e, ziyafet yaptım, bu kadar önüne düştüm, özene bezene hazırladım ama bunlar gelmiş de benim işte dedikodumu yapıyorlar gibi kalbinde kırıklık olur. İşte diyor bu kırıklık niyetin halis olmayışından ötürü yemeğin üzerine gelen zulmeti kaldırır. Hani kişinin niyetini tam saf etmiyor ya, tümüyle Allah rızası için. Tüm benliğin, bencilliğinden sıyrılmış bir şekilde o sofrayı yere sermek, o e, alt, art planındaki ne bileyim o kötü niyet gitmediğinden dolayı insanların o şekilde Allah'ın lütfu olarak aslında. Yani o kişinin o şekilde konuşması aslında Allah'ın lütfu olarak cereyan ediyor. Ve bu şekilde o yapılan konuşmalar kişinin kalbinde kırıklık yaptırdığı için o kırıklıktan dolayı o yemeğin üzerindeki zulmet kalkar. Kabul makamına çıkar. O yapmış olduğu yemek artık makbul olur Allah'ın indinde. Şayet bu cemaatin şikayeti ve zemmi olmasaydı, yani yemek hakkında veya kişi o yemeği veren hakkında bir şikayet, bir zem, bir kötüleme olmasaydı, dolayısıyla yemek sahibinin kalbi kırılmayacaktı. Kendisi daha çok beğenecekti. Yemek dahi zulmet ve sıkıntılarla dolu kalacaktı. Durum böyle olunca kabul ihtimaline nasıl yol verilebilecekti? Çünkü kalbinde kibir olacaktı ve bu kibir nedeniyle de vermiş olduğu ziyafet Allah'ın makamında kabul edilmeyecekti. Durum böyle olunca kabul ihtimaline nasıl yol olur? Nasıl yol verilir? İşte böyle olunca esas dayanak inkisara, yani kırılmaya, acize ve iftikara kalıyor. Kişi burada nefsi kırılıyor. Nefsi kırıldığı için de makbul oluyor yapmış olduğu o hizmet. Erbab-ı terbiye, yani can besleyen, iyi geçim ve güzel nimetlere girme yolunda olan bizim gibilere iş müşküldür diyor İmam-ı Rabbani Hazretleri. İnsi ve cinni bana ibadet etmeleri için yarattım. Emri kafi bir delildir. Yani yegane yaratım sebebi insanın Rabbine kulluk etmesi. Bunun dışında kalbine gelen her masiva kendisi için bir frenlemedir. Her masiva öyledir. İster niyet olsun, ister fiil olsun, hangisi olursa olsun o kişiyle kulluk arasına giren bir perde olur, bir girdap olur. İbadet tezellül ve inkisardan ibarettir.
Subhanallah. Kişinin nefsini düşük görmesi, nefsini kırması. Evet diyor, ibadetin esas gayesi burada hasıl oluyor. Nefsini kırık görmesi, nefsini kul olarak görmesi, aciz olarak görmesi, aciziyet içinde görmesi. Hiçbir zaman ilahlık taslamaması. İnsanın yaratılmasından maksat dahi şudur, tezellüldür. Bilhassa Müslüman ve mütedeyyin kimseler için maksat budur. Şundandır ki dünya onlar, onların zindanıdır. Zindanda ise rahat geçim aklın alacağı cinsten değildir. Durum böyle olunca elbette insanın meşakkata ve mihnete, zorluğa tahammül etmesi gerekir. Kaldı ki onun için bu tahammülü terk yolu da kapalıdır. Subhanallah, anlatılan manada bizlere istikamet nasip eylesin. Pek kıymetli ceddiniz hürmetine mektubu yazan kişi Seyit olduğu için Peygamber Efendimizin hürmetine diyor. Ona, aline salatların en tamamı, tahiyyatların en güzeli olsun. Evet aziz kardeşler. Bu mektubun da sonuna geldik. İnşallah başka bir günde, başka bir sohbette buluşmak dileğiyle hepinizi rahmeti rahmana emanet ediyorum. Saygılar, hürmetler efendim.